Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Artık Adana'mıza, Çukurova'mıza bahar geldi. Her taraf artık ışımaya başladı. Hayvanları dışarıya ota bıraktık. Allah nasip ederse ahırda sıyırtmamız gerekiyor dışarıya. Çok birikti zibilimiz. Tertemiz olacak. Ama öncelikle danaları dün koymuş olduğumuz yer bugün ahırla beraber kireç yapılacak. Buraya kireç yapacağız. Daha önce burada başka hayvanlar yattığı için özellikle küçük baş pire falan vardır düşüncesiyle, hem de varsa mikroorganizmalar onlar ölsün diye kireç yapacağız. Dezenfektan var. Ondan sıkacağız bakalım. Bir ahır temizliğine başlayalım istiyorsanız. Duvarların şimdiki halini görüyorsunuz. Şimdi altlarını bir sıyıracağız. Güzel bir kireç badana yapacağız arkadaşlar. Bizim burada badana derler, bilmiyorum. Şimdi ahıra gireceğim. Hamza! Hamza! Hamza da burada. Şimdi bu görmüş olduğunuz alanda kireçleyeceğiz. Badana yapılacak. Hayvanları dışarıya saldık. Altlarını sıyırmıştık ama tabii çıkana kadar tekrardan yapmışlar. Buraları da sıyıracağız. Hanım ve ben. Hamzamız da küçük olduğu için onu yanımızdan ayıramıyoruz. Hamza, sen nereye geldin? Sen ne izliyorsun babam? Ne? Hani burnun nerede burnun Hamza? Aa, oradaymış. Hani saçın nerede oğlum saçın? Hamza.
Baba.
Ha babam. Saçın nerede saçın?
Baba.
Ha ha ha. Maşallah demeyi unutmayalım. Saçın nerede? Hani bakayım saçını kesmişler mi oğlumun? Neren uf oldu senin? Uf mu? Buraları hep söktük. Burada buzağlar vardı biliyorsunuz. Buraya yeni musluk yapıldı. Hayvanların yem yeme musluğu. Gördüğünüz gibi. Karşı tarafa da buradakileri söktük. Hepsini bunların taşıyacağız. Şu kısma da Allah nasip ederse yani yaklaşık 5-6 ineğin sığacağı bir musluk düşünüyoruz. Şimdi duvarlar ıslatılıyor.
Şunları sıyırmaya çalışacağız. Daha önce dışarıya atıyorduk. Artık oraya atmıyoruz. Buralar sıyrıldıktan sonra buraya da badana yapacağız ama buraya badana tam yetmeyebilir. Biz iki tane aldık. Çünkü sadece bir oda olarak ben düşünüyordum. Hanım burayı da sonradan çıkarttı. Bakalım inşallah bir temizlik yapacağız. Bu videoyla karşınızdayız. Birazdan videonun diğer bölümlerini izleyeceksiniz inşallah. Bu duvarlara dışarıya dışkı, hayvanların dışkısı atıldığı için yapışan zibiller vardı. Onları yıkadık, sıyırdık. Biraz çeksin. Birazdan da buralar kireçlenmeye başlanacak inşallah. Buralarda işte süpürdü hanım. Üzerlerini, tozlarını, örümceklerini aldı. Bu kısımlara da yapacağız. Bakalım. Buralar daha önce yerde profilden yerler yapmıştık keçiler için. Onların kalan demir parçaları var. Onları da spiralle kesiyorum. Temizlemeye çalışıyoruz bakalım. Olursa şu karşı duvara da gördüğünüz gibi aynen buraya yaptığımız gibi bir yemlik yapacağız. Dakika 1, gol 1. Çat diye kırdık ortadan. Vallahi bildiğimden değil arkadaşlar. Yapıyoruz kirecimizi. Belki burası iki kat isteyebilir. Kuruyunca ortaya çıkacaktır ama kireç bu çünkü. Şimdi yeni bir sap takacağız buna. Hanım diyor ki bu da dayanmadı sana. Eline ne alırsan kırıyorsun diyor. Yani inanın ki bastırmadım buna. Şöyle koyalım. Kirecin mikrop öldürme özelliği varmış. Yani o yüzden de yapıyoruz. İşte ilkbahar temizliği yapmamız lazım. Danaların şu anda dünkü videoda gördüğünüz bir yere koyduk onu. Getir oğlum. Onu da kırayım.
Demir.
Bu demir mi?
Bu demir.
Onu da kırarım ben. Bu içine koymalı mı yoksa? Ver bakayım. Bunu takalım. Tamam. İlkbahar temizliği yapıyoruz. Danaları dünkü videoda izlediyseniz doğumhaneye koyduk geçici olarak. Daha doğuma yaklaşık bir ay var değil mi? Hemen hemen. Tamam, 25 günü varmış arkadaşlar. 25 gün sonra doğuracak. Onu da son 5-6 gün kala alacağız oraya. Danalar da orada. Orayı da yapacağız. Önemli olan da orası. Şimdi bu yapılmamış hali var burada. Buraya da şimdi tek kat sürdük ama bu şu anda ıslak hali. Muhtemelen Kuruduğu zaman beyaz olacaktır. Ne kadar boyacı varsa şimdi içinden bana söyleniyordur. Bu işi bilenler. Vallahi bilmiyoruz. Elimizden gelen budur. Ne demiş? Benim adım Hıdır. Elimden gelen budur mu demiş. Yani o pis olan görüntü kuruduğu zaman geçecek mi? Ya da üstüne bir kat daha mı atmamız gerekecek? Onu göstereceğim. İşimiz çok uzun, çok. Evet arkadaşlar. Şimdi badana yapılıyor. Biraz öncekinden fark etmiş mi? Kurumuş mu biraz? Tabii kusma yapıyor. Yılların zibili, gübresi, lekesi var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Şimdi buralar hep badana oldu. Şimdi buralar yemliklerin, muslukların altı. Mesela bura olmadı henüz. Ama buralar yapıldı. Bir yandan da yapılmaya devam ediyor. Şimdi buralara yapılacak. Ama şöyle göstereyim. Aradaki farkı anlarsınız. Yani yapılacak, daha danaların odasına girilmedi. Buralara bir kat yapıldı. Artacak herhalde. Artarsa bir kat daha geçeceğiz buralara. Şura kalmış herhalde, şurası. Altlar yapılmış, üst kalmış. Bakın altlara sürülmüş. Burası kalmış. Burası yapıldı, burası yapıldı. Buralara da işte şimdi vurulacak komple. Evet arkadaşlar. Sona doğru yaklaşıyoruz buraya. Şimdi de doğumhaneyi yapacağız. Ve size bir haber de vereyim. Danalarımızı satılık etmiştik ya. Şimdi Allah nasip ederse Mersin'den bir abimiz yola çıktı. İki kişi. Burada bir pazarlık yapacağız. Topuna yani 5 tane danaya 3 erkek 2 dişi 74 bin lira istemiştik. Bakalım buraya geldiğinde ben onlara yol parası düşeceğimi söyledim. O da 2000 lira. Mersin'den buraya 1000-1300 yakar dediler. 2000 liranızı almam dedim. Allah nasip ederse 2000 liralarını kıracağız bakalım. Çünkü baştan kavga edelim dedim. Kendilerine boşa gelmeyelim. Mesafemiz uzun dedim. Yola çıktılar, gelirlerse videoya ekleyeceğim inşallah onları da.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi doğumhaneye gireceğiz. Orayı boyayacağız. Ya daha doğrusu kireçleyeceğiz. İşte doğumhanenin de ilk müşterisi bu olacak. Bu ilk en yakın doğumu olan kızımız bu. Maşallah ham düvemiz. Yani canlı ağırlığı tahmin ediyorum ki bir 650-700 kilo gelir. Maşallah çok iri göründüğünden de Allah'ım Rabbim nazarlardan saklasın. Gebe. Tarih Mart'ın 23'ünde doluyor. Buna Alman sementa diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yani akıllı, altına girin, yatın. Memelerini elleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Allah nasip ederse erkekleri almaya gelecekler. Arkadaşlar biz de süt inekçiliği yaptığımız için şimdi bize şey diyorlar. Simenta sütü maksimum size 20-25 litre verir diyorlar. Biz bilmiyoruz. Yani bunu da sat, Holstein al koy diyorlar. Bakalım eğer buna da bir talipli çıkarsa, çok yüksek ama arkadaşlar. Yani göründüğü ne görünüyor bilmiyorum ama çok iri. Buradaki en büyük ineğimiz, bütün ineklerimizden iri. Bu hayvanımıza da değerini veren olursa bu hayvanımızı da satarız inşallah. Şimdi girelim bakalım içeriye. Değeri ne diye sorarsanız da şu an biz üstündeki eti hesapladık arkadaşlar. Yani bilenlerle. Üzerindeki et zaten 70 bin lira civarında eti var deniyor. Yani eğer değeri midir değil midir bilmiyorum. Olursa, isteyen olursa 80 bin liraya vereceğiz. Şimdi çocuklar sizleri dışarıya çıkartacağım. Burayı bir güzel tertemiz badana yapacağım bakalım. Nasıl olacak? Siz de dışarıya çıkın, dışarıda bir güneşleyin bakalım. Arkadaşlar ahırımıza tadilat yaparken, daha doğrusu ne diyorlar buna? Badana yaparken abilerimiz geldi. Size bahsettim ya. Bize danalarımız için yanımıza gelecek Mersin'den abilerimiz var demiştim. Abi sizi tanıyabilir miyiz?
Mersin Çamlıyayla Sebil Mahallesi, Abdullah Meydan.
Abdullah abi, Mustafa abi, Kemal abi hoş geldiniz.
Mustafa. Kemal.
Alıp almamaları önemli değil. Geldiler, tanıştılar abilerimiz. Danalara baktılar. Danalar içeride. Bir de paşaya baktılar. Şimdi şöyle ben içeriden bir göstereyim. Orayı da daha tam bitirmedik ama arkadaşlar badanamızı da yapıyoruz. Tam bitmedi. <laughs> Sen mesela yem yer mi diye sorduğunuz hayvan hepsinden fazla yemiyor.
Evet. Evet. Yiyormuş abi.
He.
Doğru.
Yok, yemiyor. Bu biz 5 günlükken bunun yemediğini gördük biz. Akıl işi değil yani, akıl kârı değil.
Maşallah.
Hayvan geldiğinde bize 5 günlüktü. <clears throat> Yemiyordu. Hala da yiyor. <clears throat> Aynı zamanda hem buzağı büyütme yiyor hem de annesinin sütünü içiyor. İşte hayvanlar burada arkadaşlar. Biz gösterdik. Hepsini Allah nasip ederse bakalım. 4 tane var. 3 tanesi erkek. 5 tane var. 3 tanesi erkek. 2 tanesi dişi. Dişinin biri bu. Bizim 25 kilo süt veren. Bu da 35 kilo süt verenin kızı. Şampiyonumuzun kızı. Bu da ondan sonraki en çok süt veren ineğimizin oğlu. Bakalım eğer anlaşırsak Allah nasip ederse vereceğiz bakalım. Abi tekrardan hoş geldiniz.
Sağ olun kardeşim.
Şimdi bakacağız arkadaşlar. Biz pazarlık sonunda inşallah konuşacağız. Abilerin görüşlerini alacağız. Devam ediyoruz. İkinci gün. İkinci gün hala bitmedi. Bitmez. Ahırın içerisini gördüğünüz gibi badanasını yaptık. Badana yapıldı. Şimdi de kapıların bir boya olayı var. Yani antipas atıyoruz. Çürümeyi engellesin diye, hem de görüntü biraz daha güzel olsun diye. Bakalım dün gelen abiler, yani videonun başında izlediğiniz pazarlıkta olur mu olmaz mı dediğimiz pazarlığımız olmadı. Danalara 5 tane 74 demiştik. 70'e bıraktık. Abiler 60 verdi. O da bir para. Yani o hayvanların hepsine 12'şer lira para teklif ettiler. Biz de yok dedik. Gittiler. Hayvanlar hala satılık. Şimdi bakalım antipas nasıl oluyor? İyi mi kötü mü bakalım. Eski ve yeni halini göreceksiniz. İşte kapılarımız bunlar. Çocuklar yazmış, çizmiş, etmiş. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bu kısmını da boyadık. Şöyle antipasını yaptık. Şimdi şurayı yapıyoruz. Şöyle bir müsaade. Şu kapıyı da şöyle bir antipas yapacağız. Daha temiz bir görüntü olacak. Dışını da badana yaparız. Biraz dün fırçayı sürdüydük. Oluyor mu olmuyor mu diye. Fark ediyorsanız oluyormuş. Yapacağız. Başka en son bu ahırın içini komple, yani burayı da Allah nasip ederse bir traktör ayarlayabilirsek sıyırtacağız. Birikti çünkü kış boyu. Hem keçilerin hem de ineklerin bunlar. Keçileri verdik biliyorsunuz. Burayı da antipas yapacağız. Burayı da yeterse elimizdeki bakalım. Şöyle bir Daha önceki kullandığımız bir tekne var. Bu tekne de şu an sızdırıyor. O sızdıran tekneyi de eğer şu sızdıran bölümünü dıştan doldurduğumuzda sızdıran bölümünü şu kısımları Dyson işi çözebilir mi bilmiyorum. Onunla bir deneyeceğiz. Dolduracağız. Ondan sonrası da yavaş yavaş artık yaza başlamış olacağız. Şimdi biz bu ahırın içindeki pisliği attıktan sonra burayı bir yıkayıp yıkadıktan sonra da bu sürdüğümüz kirecin toz halini alta serpeceğiz. Tekrardan altlarına pis saman, yani kullanmadığımız altta zeminde kalan pis samanı sereceğiz. Hayvanlar üzerine yatacaklar. Çünkü birebir temasta yakabilir. Bayağı kalın sermeyi düşünüyoruz. Bakalım. Yani dün yapmamıza rağmen tekrardan kusuyor altındakiler. Yani eskiden çok olduğu için arkadaşlar burada pislik. Tekrardan duvarda kusma yapmış. Yine bir kat daha çekeriz ama bizimki hani bir görüntü beyaz olsun. Yoksa öyle bir şeyimiz yok. Zaten dezenfektan da yapacağız. Allah nasip ederse bakalım hayırlısıyla. Ne oldu? Pazarlık olmadı, kaldınız. Seviniyorsun değil mi kaldığın için? Senin süt olayın bitti zaten. 3 ayı doldurdun. 15 günü var. Arkasındakinin 1,5 ayı var. Onun da bir 15 günü var. Yatıyor o da. Keyifleri yerinde. Burası doğumhane normalde arkadaşlar. Ama daha bir ayımız olduğu için burada rahat rahat bağlanmadan yatsınlar diye buraya koyduk hayvanları. Evet. Üstümüz başımız kireç içinde. Ahırın da halini görelim. Ahırı kirecini yaptık. Samanlar falan dökülecek. Ondan sonra daha önce bir badana yapılmıştı. Şimdi yerler kireçlendi. Dezenfektan. O da birkaç gün sonra yapalım dedik. Şu anda sadece kirecini yaptık. Ahırın buradaki bölümü, şu kapıyı mı gösteriyorsun? Kapılar böyle antipas yapıldı. Ondan sonra burada biliyorsunuz bölmeler vardı. Çıkart kızım onu. Burada bölmeler vardı. Danalar öbür tarafta duruyordu. Buraya musluk yapınca paşayı oraya bağlıyoruz. Doğumhane yaptık biliyorsunuz. Doğumhaneye de doğuma daha bir ay var. En erken doğuma. Bir ay olduğu için o bir aylık süre zarfında hayvanları oraya inşallah koyacağız. Hem musluk falan yapılacak oralara o esnada. <clears throat> Buralarda musluk yapılacak. Şuraya da bir fikrimiz var. Yani <clears throat> aslında burayı İşinde usta, inşaat işinde ama daha önce hiç şey yapmadığı için, musluk yapmadığı için musluğu biraz dar yapmış içini. Ben de başında duramadım. Yani burada orayı biraz geniş yaptırdım. Sonradan gördüm. Bak bu taraflar daha dar. Yani bir karış bile değil. Ancak burada buzağlar yer. Belki orada 2-3 inek bağlanabilir. Orayı biraz derin yaptırdım sonradan. Çok doldurmuş içine. Sağlam olsun diye. Buraya karşıya arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yere kadar, şu gördüğünüz yere kadar buradan musluk yapılacak. Yani o musluğun derini şu kısma da burada inek, son inek buraya bağlandığını düşünün. Burada bir boşluk var kapının orada. Buraya da 1, 2, belki 3 tane şey sığabilir. Buzağılık düşünüyoruz. Hani yeni taze buzağı, yeni doğan bir buzağı düşünün. Onun için bölme. Yani ahşaptan düşünüyorum onu da aslında. Bakalım güzel bir şey olabilir. Ama ileride göç gide gide düzelir derler. İnşallah biz de gide gide büyür mü? Gide gide düzelir mi artık bilmiyorum. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Yavaş yavaş düzeleceğiz. Sizlerden gelen çok yorum var. Kimisi buzağlarını sat diyor, kimisi satma diyor. Kimisi besle büyüt ondan sonra sat diyor. Ama ortak bir noktada buluştum. Niye diyeceksiniz? Yorumların hepsine baktığımda ortayı bulduk. Orta şu. Danan yeni doğduysa, taze ise satacaksan tazeyken sat. Yani madem yedirdin, içirdin, büyüttün, sütü de bitti zaten emmesi. O zaman biraz daha büyüt, biraz daha yemle, ondan sonra satarsın diyorlar. Ama hala satılık danalarımız, pazarlık biliyorsunuz videonun içerisinde duydunuz, olmadı. 74 bin lira istiyoruz 5 tane danaya. Biri 8 aylık erkek, bir tane 3 aylık erkek, bir tane 2,5 aylık erkek var. Diğer iki tanesi de 2,5 aylık dişi ile 1,5 aylık bir dişimiz var. Bunların hepsine 74 bin lira fiyat biçtik. 60 bin lira fiyat gördü. 60'a 65'e falan veremeyiz. 70 bin son dedik arkadaşlar. Arayan olursa biz o arkadaşa da telefona söyledik. Yani bize pazarlık yapacaksanız gelmeyin. Yani Mersin'den geleceksiniz. Hiç yoksa 150 kilometre gel, 150 kilometre git, 300 kilometre yazık olur dedik. Ama onlar geldiler, olmadı. Yapacak bir şey yok. Onlara da Rabbim buraya gel git masraflarını başka bir işten kar olarak onlara döndersin inşallah, o masrafı çıkarsın. <clears throat> Şimdi bir şeye gidelim. Ondan sonra da burada bu videoyu bitirelim. Buzağların şu an yattığı doğumhane var. Oraya bir gidelim.
Antipas bitti. Ahır yazmasaydım nereden bilecektiniz değil mi buranın ahır olduğunu? <laughs> Burayı yaptık. Şu karşı tarafa yapacağız daha badanımızı dışına. Bu kapıyı da yaptık arkadaşlar. Gel. Burası doğumhane olacak. Her hamileliği yaklaşan, doğumu yaklaşan ineklerimiz burada tek başına kalacaklar. Yani iki tane inek de kalabilir yani burada. Biz 3 tane halka bağladık. Şimdilik burada buzağlar kalıyor, danalar. Burayı da daha sildik, yıkadık, her neyse sıyırdık. Şimdi kireçledik arkadaşlar. Danalarımız yatsın. En son işim de bu görmüş olduğunuz zibili buradan kaldırmak. Bu zibili buradan kaldıracağız. Traktörle dışarıya, tarlanın kenarına, tarlada ot bittiğinde yeni ot ekeceğimiz zaman da hepsini tarlaya sereceğiz. O zaman daha düzgün olacak. İleriki bir projemiz var. Allah nasip eylerse. Yani dışarıda yemlik, el arabasıyla yemini dök çık, hayvanlarla bağlantın kesik, dışarıda olacak. Üstü örtmeli. Tamamen kapatmak daha iyi olur ama ona güç yetmez şu anda. Ama belli bir kısmını yapmayı düşünüyoruz. Onlar ileriki dönemde. Bir arkadaşın yorumunu çok beğendim. Arkadaşım demiş ki yani inekçilik yapıyorsan, başladıysan arkadaşım 5 sene bize ömür biçmiş, 5 sene sonra anca düzene binersin demiş. Daha tam detaylı hatırlamıyorum ama o yorum çok hoşuma gitti. Doğru. Girdik. Şimdi bizim daha 6. 7. ay mı? Kaç ay?
Ağustos'ta bir sene olacak.
Ağustos'ta bir yıl olacak daha biz gireli. Yani inek işine gireli arkadaşlar. Daha çok var. O yüzden kasılımızda bakın dışarıda hayvanlar görünüyor mu bilmiyorum. Dışarıda kasılda hayvanlar otluyorlar. Biraz da koyunumuz var. Bu arada şey de söyleyeyim. Yardımlar bitmedi. Gelen yardımlardan kalan elimizde paramız var. Alınan hayvanlarımız var. Son postamızı inşallah gene sizlerin şahit olarak hayvanlarımız var. Kesilecek elimizde. Toplamda gidip alsam çevre köylerden çok isteyen var. Adana'dan çağırıyor. Yani yoğun olmasan gidip alıp geleceğim. Orada iki hayvanımız var. Bir Bayram abimiz var. Allah nasip ederse o da yumurtalık tarafında bize iki tane hayvan veriyor. O da dedi ki gel abi canlı 60-70 kilo arasında bir keçi bir tane koyun vereceğim dedi. Elimizde şu an 5 tane var. Daha alacağımız hayvanımız var. Bakalım elimizdeki son kuruşa kadar hayra harcayacağız. Bir aile var orada. O aileyle İrtibata geçtik. Gittiğimizde göreceğiz inşallah. Hatay Samandağ'ında bir ayağı yok. Gözü de herhalde bir gözü yanılmıyorsam ama. Dördüncü katta oturuyorlarmış. Evleri hasar görmüş. Şimdi abisinin yanında samanlıkta yatıp kalkıyorlarmış. Onların bir yanına gideceğiz. Sizlerden gelen yardımlarla yardım etmeyi düşünüyoruz. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Bir aile var. Benim orada polis bir arkadaşımız, takipçimiz bize önerdi. Telefonumuzu vermiş bir bayan. Eşimle konuşturdum. Kadınsal ihtiyaçlar, işte üst baş vesaire. Onun listesini yaptık. Allah nasip ederse onları da alıp gideceğiz. Bunlar hep sizlerin hayırlarıyla yapıldı arkadaşlar. Allah sizlerden bin defa razı olsun. Benim karım ne burada? Benim karım şu. Hayıra vesile olan hayır yapmış gibidir diyor Rabbimiz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yazmayı, arkadaşlarınızı önermeyi unutmayalım. Paylaşmayı da unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.